Halk Yatırım Fonlabüyüsün kitle fonlama platformuyla girişimci ve yatırımcıları buluşturuyor. Sağlık ve tarım alanında sunulan iki projeye ilgi yoğun.
Girişimcilere projelerini geniş yatırımcı kitlesine tanıtma imkanı sağlıyor. Yatırımcılara ise yüksek potansiyele sahip yenilikçi projelere yatırım yapma olanağı sunuluyor. Halk Yatırım'ın hayata geçirdiği Fonlabüyüsün kitle fonlama platformu girişimci ve yatırımcıyı buluşturuyor.
Sermaye piyasasının kurulundan aldığı lisansla çalışmakta olan Fonlabüyüsün, derin teknoloji odaklı olan ve küresel pazarı hedefleyen girişimlerin fonlanmasına aracılık yapmaktadır.
Paya dayalı kitle fonlama platformu olan Fonlabüyüsün iki kampanyayla yatırım turuna çıktı. Non Nocere projesiyle cerrahi eğitim alan hekimlerin sanal gerçeklik ortamında bilgi ve becerilerinin artırılması ve tecrübelerinin tekrar edilebilmesine imkan sunuldu. Platform 540 yatırımcıdan aldığı 10 milyon liradan fazla yatırımla tamamlandı.
Non Nocere, beyin ve omurga cerrahlarının eğitimi için sanal gerçeklik ortamında bir sanal ameliyathane ve patoloji laboratuvarı sunan bir girişimimiz.
Afara Tarım Robotu kampanyası ise tamamen yerli ve milli kaynaklarla geliştirildi. Girişim 26 Aralık 2022'de yatırımcılara sunuldu. Projenin tarım sektöründe yaşanan otomasyon ihtiyacına yanıt vermesi hedefleniyor.
Afara tarım robotunun temelde yaptığı şey, pamuk tarımı sırasında tarlada hasattan sonra kalan veya düşen pamukların robotlar yardımıyla toplanması ve bunun ekonomiye kazandırılması hedefli.
Yatırımcılar Afara kampanyasına www.fonlabuyusun.com üzerinden dijital süreçle yatırım yapabiliyor.